Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhaba. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, tarımsal üretimin her aşamasında emeği bulunan çiftçi kadınları on beş Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü öncesinde ağırladı. Korkuteli Yelten Mahallesi Yedirenk Kooperatifi ve Korkop üyesi çiftçi kadınlar tarıma verdiği desteklerden dolayı Başkan Muhittin Böcek'e teşekkür etti. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Muratpaşa Belediyesi ev sahipliğinde gerçekleştirilen Kaleiçi Old Town Festivali için Antalya'ya gelen yirmi bir ülke heyetini kabul etti. Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal'ın eşlik ettiği ziyarette Başkan Muhittin Böcek heyete Antalya'yı anlattı ve Kaleiçi'nin Antalya için çok önemli olduğunu belirterek Kaleiçi bir merkezdir, hep birlikte korumaya devam edeceğiz dedi. Gelecek bilgiyle yeşerecek mottosuyla düzenlenen on birinci Antalya Kitap Fuarı iki yüz otuz dört yayın evi ve iki yüz altı yazarın katılımıyla on beş Ekim'de kitap severlere kapılarını açtı. Başkan Muhittin Böcek'in açılışını yaptığı kitap fuarının onur konuğu İlber Ortaylı oldu. Başkan Muhittin Böcek on birinci Antalya Kitap Fuarı'nda Mustafa Erdoğan ve Hüseyin Turan'ın da konuk olduğu Serhan Asker'in sunduğu Görkemli Hatıralar programına katıldı. on bir sene önce Okumak Lazım sloganıyla korsan kitap satışının önüne geçmek için başlatılan fuarın bu sene Gelecek Bilgiyle Yeşerecek sloganıyla Manavgat yangınlarına vurgu yaptığını belirten Başkan Muhittin Böcek, bu tip etkinliklerin devam edeceğini söyledi. Antalya Şehir Tiyatroları iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda perdelerini on dört Ekim'de Kunduracı Doktor oyunu ile açtı. Kendi oyuncu kadrosu ve yönetmeniyle yeniden perdelerini açan Antalya Şehir Tiyatroları, tiyatro severlerin yoğun ilgisiyle birbirinden güzel oyunlar sahneleyecek. Tekerlekli Sandalye Basketbol birinci Ligi'nde mücadele eden Antalya Büyükşehir Belediyesi Tekerlekli Sandalye Basketbol takımının pandemi nedeniyle ertelenen lig maçları sona erdi. on iki takımın yer aldığı ligde Büyükşehir Belediyesi Tekerlekli Basketbol takımı Süper Lig'e yükseldi. Büyükşehir Belediyesi Asat Genel Müdürlüğü hizmetleri artık E-Devlet sistemi üzerinden veriliyor. ASAT'ın E-Devlet altyapısına entegre olması sayesinde vatandaşlar önceden kurum binasına giderek gerçekleştirdiği pek çok işlemi internet üzerinden yapabilecekler. Büyükşehir Belediyesi Antalya'nın altyapı eksikliklerini gidermek için Kepez'de on mahalleyi kapsayan kanalizasyon çalışmasına devam ediyor. Kepez, Konyaaltı, Muratpaşa, Aksu ve Döşemealtı'nı kapsayan beş merkez ilçede eksik kalan kanalizasyon hatlarının tamamlanması için ek bir ihale ile çalışma başlatıldı. Manavgat'a hem kazanç hem de temiz bir çevre sağlamak üzere Pazarcı Mahallesi'ndeki altı bin metrekare alanda inşa edilen Manavgat Katı Atık Transfer İstasyonu tamamlandı.
Hem kazanç hem de temiz bir çevre sağlamasının yanı sıra burada bulunan enerji tesisinde bertaraf edilen evsel katı atıklardan enerji elde edilecek. Başkan Muhittin Böcek'in şehrimizi gençlerimizle yönetiyoruz anlayışıyla Antalyalı gençlerin fikir ve önerileriyle kent yönetiminde söz sahibi olmasını sağlayan Antalya Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclisi'ne başvurular tamamlandı. Pandemi sürecinde sağlık çalışanlarına tahsis edilen Alanya Hasta ve Hasta Yakınları Tesisi vatandaşlara ücretsiz hizmet vermeye devam ediyor. Tesis pandemi öncesi ve sonrası bin dört yüz yirmi dokuz kişiye on sekiz bin yüz altmış geceleme hizmet verdi. Atatürk Kültür ve Bilgi Eğitim Merkezi kurslarının iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki birinci dönem kurs kayıtları yoğun ilgi gördü. Kurslara yaklaşık iki bin beş yüz öğrenci online kayıt yaptırdı. Atabem kursları yirmi üç Ekim'de başlayacak.
Antalya için çalışıyoruz.